Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Buraya kadar geldiniz. Çok memnun oldum gerçekten.
Şimdi o kadar çilek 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 dedik.
Evet.
Ee, bu çilek yolculuğun ne zaman, nerede, nasıl başladı? Ee, ilk tohumlar ne zaman atıldı efendim?
Aslında birkaç yıl önce biz eşimle hep böyle İstanbul'dan bir kaçma planımız vardı. Ee, no, özel sektörde öğretmendim.
Normalde memurdunuz, öğretmendiniz. Özel sektör.
Eşim de yazılımcı. Ve pandemiyle beraber eşim evden çalışma fırsatı bulunca bunu değerlendirme imkanımız oldu. Ve direkt ben de işi bırakıp Lüleburgaz'a eşimin memleketine taşınma kararı aldık. Çilek konusuna gelince uzun yıllardır eşimle üretmek çok büyük bir ihtiyaçtı bizim için. Yani artık ihtiyaç noktasında çok istiyorduk. Hani tüketmek o kadar hızlı ve fazla ki ülkemizde ve dünyada. Biz ne üretebiliriz?
Maalesef.
Çocuğumuz üretimi nasıl aşılayabiliriz? Bunun derdine düşmüşken böyle bir fırsat yakaladık. Çileği de çok seviyoruz. Çocuklarımız da çok seviyor. O yüzden de çilekle başladık şu an için.
Şimdi e, kaç dönüm bir yer? Öncelikle biraz burayı tanıyabilir miyiz? Nasıl bir alan burası?
Evet.
Nasıl bir sera?
Burası on beş dönümlük bir yer. Ee, bir de dört dönümlük ayrı bir yerde seramız var. Ee, on beş dönümün neredeyse on dönümü tamamıyla çilek. üç dönümü serada, geri kalan sekiz dokuz dönümü de hatta toprakta. Birkaç dönümde sebze ve oturum alanımız var.
Peki gelelim e, çileğe. Şimdi çilek diyoruz ama çileğin bin bir hali var. Burada bir tanesi mesela şu an elimde alıyorsunuz kahvaltıların, e, hatta tatlıların, böreklerin aslında baktığınız zaman vazgeçilmez e, unsuru haline geldiği için reçel efendim, bildiğimiz çilek reçeli artık.
Unsur haline geldi. <laughs> Evet. Evet.
Biraz üründen bahsedelim.
Olabildiği kadar kendimiz evde doğal kullandığımız e, pancar şekeri kendimiz yapıyoruz. Kendi ürettiğimiz çileklerden yapıyoruz ve olabildiği kadar küçük minikleri seçiyoruz ki çok daha lezzetli oluyor. Üret
Minik çilek lezzetli mi olur?
Ya ben daha lezzetli buluyorum mesela. Herkes öyle demez ama ben daha küçükleri daha lezzetli buluyorum. Daha çerez gibi yemeyi seviyorum mesela onları.
Çok güzel. Röportajı başlamadan önce bizler de efendim burada kuru çilek yedik.
Evet.
Gelelim kuru çileğe. Nasıl kurutuyorsunuz çilekleri?
Evet. Ee, onun için bir tane fırınımız var. Özel bir fırınımız var. Orada da çilekleri doğruyoruz. Orada sekiz dokuz saat aralığında bir kurutma süresi var. Sonra da onları paketleyerek satışa sunuyoruz.
Peki e, şu an önümüzde tabii röportajdan önce biz bunları içmeye başladık ama efendim içiyoruz, lezzetli bir şey.
Evet.
Nedir efendim bu?
Evet. Bu da çilek limonata diye geçiyor. İçinde limondan ve sadece çilekten oluşan bir karışım.
Sizinkisi ama benimkinden farklı. Şöyle baktığımızda frozen gibi.
Evet. Evet, aynen. Onu da buzlukta kalan çilekleri donduruyorum. Sonra buzla beraber öğüterek böyle misafirlerimize ikram ediyoruz.
Gerçekten çilek tadında bir röportaj aldık burada. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah.
Efendim önümüzde gördüğünüz bu çilekten türemiş olan lezzetler. Limonatamızdan tutun, frozen'ımızdan tutun. Biz kamera arkasında yedik, çok yedik gerçekten. Ee, kuru çileklerimiz kendi özel fırınlarında kurutulmuş. Aynı zamanda kahvaltı sofraları dedik ama tabii sadece kahvaltı değil. Aynı zamanda e, tatlı ve pastacılık anlamında mutfakları süsleyen en önemli unsur haline gelmiş olan çilek reçeli.
Eğer gerçekten yorumunuz buraya düştüğünde biz size adresi efendim buradan bildirdik. Gerisi size kalmış diyoruz. Bir lezzet noktasından sizlere seslendiğimizi de buradan bildirmek istiyoruz. Yolculuğumuza hız kesmeden devam edeceğiz ama nereden mi? Sürpriz olsun, izliyoruz.